Merhaba krallar, bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Google Play'de Çince yazıyordu. Çin mi onu da bildiğim yok. Bana Çin gibi geldi. Adı böyle de ben bu oyunun videosu çeksem mi ki acaba? Ay telefonum kasıyor ya, bir şey olmaz umarım. Allah'ın izniyle. Skip skip. <laughs> Tamam. Bir, ne diyor? Ha? Bu oyun bayağı garip bir oyun. Umarım telefona zarar gelmez, ben de biliyorum. Start. İngiliz olduğu için buna basında ne oluyor? Askerler sıkılıyor. Bu böyle okla saldırıyor. Askerler de vuracak da okçu affetmiyor. Aferin ona. Güzel. Oyuna girerken biraz kastı benimki. Sizinki kasar mı onu bilmiyorum. Ben böyle oyununda. Bu böyle bir tane daha oyun oynamıştım ben. Oyunu bitirmiştim. Bildiğin oyunu oyun olduğundan pişman ettim. Öyle bir oynadım ki. Evet. Oyunlar var ya. Oyunun sesi bir görelim mi? Sesi bayağı güzel değil mi? Umarım beğenmiş. What is cure? X, bu bize XP kazandırıyor levellerden. Bu golden totem. Yani gold ne demek bilen var mı? Şu altın paramız güzel ya. Onu daha hızlı almasını sağlıyor. Tower ya. Elektrik toweri. Bu doğa. Bu buz ve ateş. Bunlar zaten normalde de var. Kaya ateşi. Söyleyeyim. <clears throat> Ne kadar vurduğunu bir görebilsek.
İyi ha, iyi vuruyor yine. Sevdim. Bu oyunu ben oynadım tabii ki de azıcık oynadım. Kanalda söylemem gereken çok önemli bir şey vardı. Ben kanalda çektiğim oyunların videolarını izledim. Oyunlarını oynadım. Ve bazılarını hem videosunu izleyip hem de oyunlarını oynadığım için biliyorum. Oo. Bunu ver. Hero. Bir dakika. Biz Pro ya, tamam. Start. Dördüncü leveldeyiz. Haydi bakalım. Güzel gidiyor. Doğru ya. Abi. Niye de yok ya. Evet.
Ne oldu Nihat?
Evet, devam ediyoruz. <laughs> Gülmekten öleceğim ya. Haydi bakalım. Devam bakalım. Para gelmedi. Haydi bakalım. 5. level atla. Vay. Box'u iyi oldu ha. Bu sen kimle kapsıyorsun lan? Niye yapmayı tab zafer. Abi. Videoyu izlerdim de videodayım diye. Yok ateş. Bakın aslında dünyadan 4 element vardır. Ateş, buz, kaya ve hava. Bunlar element. Kaleyi güçlendirdikçe mi açılacak? Bunlara element deniliyor. Ateş, buz, kaya, hava. Bunlar element. 4 element. Level atlıyor sanırım orada. Ver okey yaşasın be. Şimdi yanıma iki bunu koyabilirim. İki bunu. Bir tane daha karakter koyacağım. Abi güzel gidiyor şimdi. Abi şuraya bir çıkar. Hepsini aldı oğlum, çok güçlü. Kanalımda küfür olmayacak. Yani bazı şeyler sinirlensem bile yani çok küfür olmayacak. Küfür olmayacak aynen.
Bazı şeyler tabi olacak da onlar küfür yerine saymayacağım. Neyse, kanalımda küfür yok. <laughs> Para para. 5000 tane şey kazanıyorduk. Nerede? Allah. Of, yanlış yerde bas. Of ya, şimdi bunları da vurdum. Su alanı doğru vuruyor, tamam. Oo, aferin ha, adamsınız. Bu evde de hallettik Allah'ın izniyle. Ya alırdım ben. Ben bu oyunu bitiririm yalnız. Bir günde ben bu oyunu bitiririm. De videodayız. O yüzden şey yapmıyorum. Siz söyleyin artık. Ne denir ya? Video izlemiyorum ha. Doğru. Özel güç kullanalım bir. Ne yapsak? Ne yap? Abi bak şöyle bir yaptığımızda. Oo. Hepsi gitti. Kaya. O kaya geri itiyor sanırım. Vurmuyor gibi geldi. Ben hepsi de alırım. Videoya saygım var bak. Yoksa video ben onu aralarda keser keser alırım. 20. video. Ay 20. Wave. Abi 20. Wave'de çok güzel şeyler var. Abi ben 20. Wave'e gelip direkt şunu alacağım da. Wave 10'da ister. Şimdi boss gelecek. Oynadığım oyundaki gibi bitirdim. Haydi bakalım. Bakalım. Ben ne kadar aceleciyim ya. Bir yapayım. Burada bir tane daha olay vardı. Şimdi size onu da göstereceğim. Geri attı. İyi. Beyler geliyor beyler. Son anda. Ben dedim size her 5 V'de bir boss geliyor. Kaleyi yıktı beyler. Kaleye vuramazsın. Olduğun yerden ateş çıkartacaktım. Çıkartamadım be. Oh iyi oldu be. Abi şimdi gidip bir bunu bir deneyelim. Ben bu oyunlarda en sevmediğim şey böyle kahramanları koyma yerimiz var. Yine ya iyi.
Oo iyi. Abi bakın ne yapacağım. Boom. Gidin bir. O sadece geriye vuruyor. Çok güzel oldu. Nasıl olduklarını gördünüz mü? <laughs> Bu telleri ben alırdım, yükseltirdim ya. Of. Ne video çekmenin zararlarını görüyorsunuz. Video çekenler ise böyle zarar görür. <laughs> Abi ben şu ateş adamı sevdim de paralı ya. Daha fazla paraymış hangi? Kaya elementini kullanıyoruz. Buzu kullanıyoruz. Buz iyi. O zaman ben bir buza bir şey veriyorum. Level ha. Onu bir kere güçlendirdik mi ne olmuş, tamamdır. Ama şu kaya şeyi çok güçlü. Hemen basmayın bak. Acele etmeyin, buna basın. Alanı. Şuraya bir donuralım. Gelin bakalım. Güzel gitti. Geriye gidin bir. Çok güzel. Güzel gidiyoruz. Kanalımda <laughs> sadece salak laflar oluyor. Başka laflar olmayacak. <laughs> Az önce bir şey diyecektim. Ama demeyeceğim. Buraya geçelim. Kötü bir şey değil zaten. Ya. Ya. Oğlum siz kimsiniz? Oğlum özel güçlerimin hepsini kullandırttın. Hadi şimdi diyelim bakayım. Oley rekor. Bu sene 404. Tövbe. <laughs> Tamam biliyorum. Bir demiş bana bir daha bir izletiyor ya. Oo, 1000 TL olsa onu. Allah! Bismillah. Çok güzel bir yer bakın. Donun. Bakın daha fazla geldi şöyle bir ateş. Onlar ölmüyor. Güçlüymüş, şöyle bir vurayım. Sanırım bu yerden çıktıysa vuruyor ya. Bana öyle yani. Bunlardan kaçmıyor. Biz az önce bir yere oynadık ya. Oradan geldi 400 TL kazandırıyor. Güzel ya. Yani. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.